Bu tuhaf görünen geleneğin nasıl ortaya çıktığını hiç merak ettiniz mi? Görünüşe göre Paskalya, Hristiyanlığın gelişinden çok önce Kuzey Yarımküre'de baharı kutlayan bir pagan festivali olarak başlamıştır. Tarih öncesi çağlardan beri insanlar ekinoksları ve gün dönümlerini kutsal zamanlar olarak kutlamışlardı. Bahar ekinoksu karanlık miktarının ve gün ışığı miktarının tamamen aynı olduğu gündür. Bu nedenle kıştan çıktığınızı söyleyebilirsiniz. Çünkü gün ışığı ve karanlık yeniden dengeye oturmuştur. İnsanlar tarih boyunca tüm yaşamlarını doğanın kalıplarına göre haritalandırmışlardır. Hristiyanlığın ortaya çıkışından itibaren, yani paganlıktan sonra Hristiyan topluluklar Paskalya dönemini İsa Mesih'in dirilişiyle ilişkilendirmiştir. Yeni yaşam ve kışın soğuğundan kurtulma temalı bahar şenlikleri, İsa'nın çarmıha gerilmesinden sonra dirilerek ölüme karşı gelmesiyle, yani ölümü yenmesiyle açıkça ilişkilendirilmiştir. Milattan sonra üç yüz yirmi beşte ilk büyük kilise konseyi olan İznik Konseyi, Paskalya'nın bahar ekinoksundan sonraki ilk dolunayı takip eden pazar gününe denk gelmesi gerektiğine karar vermiştir. Yani Paskalya'nın pazar gününün düşmesi gereken tarih yirmi beş Mart ile yirmi beş Nisan arasındaki belirli bir dönemdir. Bu gezegenlerin ve güneşin hareketleri tarafından belirlenmektedir. Yunanca'da ziyafete Pascha, İtalyanca'da Pasqua, Danca'da Paaske ve Fransızca'da da Pâques denir. Ancak İngilizce konuşulan ülkelerde ve Almanya'da Paskalya adını sekizinci yüzyıl İngiliz keşiş Bede'nin bir kitabında anlatılan Anglo-Sakson İngiltere'den bir pagan tanrıçasından almaktadır. Eostre bir bahar ya da yenilenme tanrıçasıydı ve bu yüzden ziyafeti bahar ekinoksuna bağlıydı. Almanya'da festivalin adı Ostern ve tanrıçanın adı Ostara'dır. Yeni hayatın eski sembolleri olarak tavşanlar ve yumurtalar baharın kutlanmasıyla ilişkilendirilen pagan geleneklerinin çoğu sonunda İsa'nın diriliş sembolleri olarak Hristiyanlık tarafından özümsenmiştir. Yeni yaşamın sembolü olarak yumurtalar sıradan insanların diriliş açıklaması haline gelmiştir. Kış aylarının soğuğundan sonra doğanın yeniden canlanması olarak betimlenmiştir. Yani bu yumurtalar doğanın tekrardan doğmasına, yani harekete geçmesine, ağaçların filizlenmesine bir atıftır arkadaşlar. Geleneksel olarak dekore edilmiş Paskalya yumurtaları yumurta süslemek Doğu Avrupa'da hala popüler bir halk geleneğidir. Orta Çağ'da insanlar Lent boyunca oruç tuttuktan sonra Paskalya pazarında ayinin ardından yumurtaları süslemeye ve onları bir ikram olarak yemeye başlamışlardır. Buradaki Lent'in anlamı Hristiyanlıktaki oruçtur arkadaşlar. Oruç tutulan dönemdir yani. Kaynamış yumurtaları veya şişmiş yumurtaları süsleme geleneği hala çok popüler bir halk geleneğidir. Bu gelenek tavşanların olağanüstü doğurganlıklarıyla ilişkilendirilir ve tanrıça Eostre ile bağlantılı sembollerdir.
Tavşanın Paskalya ile ilk ilişkisi Alman tıp profesörü George Frank von Franckenau'nun bin yedi yüz yirmi ikide yayınlanan bir kitabında Paskalya tavşanından söz edilmesiyle başlamıştır. Çocukların avladığı renkli yumurtaları tavşanların saklayacağına dair bir folklor hatırlatmaktadır. Bu da bize on sekizinci yüzyılın başlarında süslü yumurtaların yumurta avı için bahçelerde saklandığını göstermektedir. on dokuzuncu yüzyılda ise ticarileştirme tebrik kartı endüstrisinin büyümesiyle tavşanların Paskalya'nın popüler bir sembolü haline geldiğini görmüştür. Posta hizmetlerinin gelişmesinden sonra insanlar birbirleriyle iletişim halinde olmak istemişlerdir. Büyük kart şirketleri kartlarda sevimli küçük tavşanlar ve Paskalya yumurtaları resimlerini sunarak büyümüştür. Şekerli hamurdan yapılan ilk yenilebilir Paskalya tavşanları on dokuzuncu yüzyılda Almanya'da yapılmıştır. İngiltere'de de çok büyük şekerleme şirketleri çikolatalı yumurta üretmeye başlamıştır. Eskiden acı ve nahoş bir şey olan çikolata tatlandırılan ve şekerleme ikramına dönüştürülen bir şey haline gelmiştir. Bir pagan geleneği olan Paskalya yumurtaları artık pazarlama alanlarından biri haline gelmiştir. Bu pagan geleneği olan Paskalya ve Paskalya yumurtaları artık kapitalizmin çikolata pazarlama alanlarından biri haline gelmiştir. Bugün çikolatalı yumurtalar ve yumurta avı dünya çapında Paskalya kutlamalarının popüler bir parçasıdır.